Merhaba, ben InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den Barış Güvenç. Dün Euro bölgesinde Eurogroup toplantısında konuşan başkan, Yunanistan'ın durumunun bir yıl öncesine oranla çok farklı olduğunu ancak Yunanistan'ın borçlarında da saç tıraşının olmayacağını belirtti. ECB tarafında ise deflasyon riskleri azalsa da ekonomik büyümenin hala sınırlı olduğunu, Kasım ayından bu yana da birçok mali istikrar riskinin arttığı belirtildi. Euro dolar paritesinde dün gün boyunca satışların ağırlaştığını gördük. Beklentinin altında açıklanan büyüme verisi de bu hareketi tetiklediği gibi görünüyor. Haftalık bazda 1.12.50 seviyesinin altında satış baskısının artabileceğini belirtmiştik. Bu kısım ise hala geçerliliğini sürdürüyor. 1.11.50 seviyesi kırıldığı takdirde 1.11.25, 1.11 ve 1.10.78 seviyeleri görünebilir. Ancak günlük bazda 1.11 altında yapılacak kapanışlarda yeni hedefler gündeme gelecektir. Bu yüzden piyasayı dikkatle takip ediyor olacağız. Sabah saatlerinde ise bugün Almanya'dan gelecek olan verileri takip ediyor olacağız. Dün Philadelphia FED Başkanı Harker, Fed'in bu yıl 2 ya da 3 faiz arttırımını yapmasının kolaylıkla gündeme gelebileceğini belirtti. Fed politikasının aşırı teşvik edici kalmasının enflasyonda artışa neden olabileceğini belirten başkan, bu durumun gelecek dönemde Fed'i daha agresif politika kararları almak zorunda bırakacağını açıkladı. Ayrıca dün açıklanan konut satışları aylık bazda Nisan 2014'ten bu zamana kadar rekor seviyelere geldiğini söyleyebiliriz. Altında da Euro dolar paritesi gibi satış baskısı devam ediyor. Dün 1242 ve 1234 seviyelerinin kırılmasıyla birlikte 1225, 1217 ve 1207 seviyelerine kadar satışların devam etmesi beklenebilir. Ancak piyasada gelebilecek bir alım dalgası ile birlikte 1250 üzerinde 4 saatlik kapanışlar görmeden alıcılı tarafın olmayacağını düşünüyoruz. 1225 altında da yapılacak günlük kapanışlarda uzun vadeli yönünü satışa doğru çevirebilecek gibi duruyor. Dün Türkiye tarafında ise bekleyiş son buldu ve yeni kurulacak hükümette kabinede isimler belli oldu. Bu da piyasadaki belirsizliği azalttığını söyleyebiliriz. Ayrıca bilindiği üzere dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararlarını açıkladı ve piyasa beklentisinde gecelik faiz oranlarını, marjinal fonlama oranını %10 seviyesinden 9,5'a, borç verme faiz oranını da %11,5 seviyesinden %11 seviyesine indirdi. Bununla birlikte faiz kararı öncesinde 3 seviyelerinde fiyatlanan dolar TL paritesinin 2.94 seviyelerine kadar düştüğünü gördük.
Dolar TL paritesinde dün faiz kararı sonrasında 700 piplik bir hareket gerçekleştiğini gördük. Bu sert dönüşün bir miktar daha devam etmesi beklenebilir. Burada da destek noktaları olarak 2.93.60, 2.92.50, 2.91.25 seviyelerini gündeme gelebilir. Yukarıda da 2.95.50 ilk iyi direnç seviyesi olarak görünmektedir. Üzerindeki fiyatlamalarda 2.96.40, 2.97.20 seviyelerini direnç olarak test edebiliriz. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.